Evet sevgili takipçilerim, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Güneşli bir Mersin akşamından hepinize selamlar. Evet arkadaşlar, bugün çoğu çiftçi arkadaşımızın merak ettiği bir konuya değinmek istiyorum. Bu konu ne diye soracak olursanız sizi fazla meraklandırmadan hemen konuya geçiyorum. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz gübreleri, bunlar tamamen kökten verilen organik gübreler. Şu şekilde gösterelim. Mesela bu neymiş? Kalsiyum Plus. Bunun gibi birçok ürünümüz var. Arkadaşlar biz şu an görmüş olduğunuz gibi bahçemiz, yani tarlamızda nektarin var. Kendileri 1 yaşında. Biz bu nektarinden önce burada salatalık ekiyorduk arkadaşlar. Şurada yüksek seramız var. Beni takip eden arkadaşlarımız yüksek seramdaki şeftalileri de gördüler. Şu an mesafe biraz uzak olduğu için gidemiyorum. Şeftaliden önce biz yaklaşık aralıksız 12-13 sene yüksek seramızda salatalık ekimi gerçekleştirdik. Ve en son salatalık ektiğimiz sene bu ilaçlar hepsi kaldı arkadaşlar. Zaten çoğunun yazıları bile silinmiş. Hepsi dipten, kökten, yani damlamadan verilen organik gübrelerdir. Biz bunları atmadık. Bir köşede duruyordu. Salatalık zamanımızda bize ziraat mühendisliği yapan, danışmanlık yapan bir abimiz vardı. Bugün kendisi tekrar geldi ağaçlarımızı kontrol etmeye ve bu ilaçları gördü. Bunlar ne zamandan kaldı diye sordu. Salatalıktan kaldı dediğimde yani oturduk, bir hesapladık. Ortalama 5 sene nane ektik salatalıktan sonra. 2 sene öyle ektik. 1 sene daha yani 8 sene önce, 8 seneden önce kalan ilaçlarımız bunlar. Oturduk bir hasbihal ettik. Bunları versek bir problem olur mu diye. Kendisi bir problem olmayacağını söyledi. İki seferde bunları damlamadan ağaçlarımıza vereceğiz. Yani aklınıza gelebilecek her türden organik gübre var. Deniz yosunundan tutun çinkosuna, bakırına, kalsiyumuna, demirine, azotuna, fosforuna varana kadar bütün elementleri içeriyor.
Biz deneme yapıp vereceğiz. Çünkü biz bu ilaçlara o zaman inanılmaz paralar vermiştik. Hepsi kaliteli ve şu an hiçbirini bulamayacağınız ürünler. Çünkü bu markalar artık bu ilaçları üretmiyor. Yani bulabileceğinizi zannetmiyorum. Biz de vereceğiz. Umarım iyi olur. Bunu merak eden çiftçi arkadaşlarımız mutlaka var. Çünkü ben araştırıyordum bunlardan dolayı. Ziraat mühendisimize de kesinlikle çok güveniyorum. Ondan dolayı korkmadan vereceğim. Siz de elinizde bulunan ilaçları verin. Fakat mutlaka bir bilene danışıp o şekilde verin arkadaşlar. Allah korusun bütün emeğiniz boşa gidebilir. Biz vereceğiz. Umarım iyi sonuçlar alırız. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.